Ay bugün Chelsea gelecek, çok mutluyum. Hemen banyo yapmalıyım. Cibi cibi yapalım. Tertemiz olalım. Ay. Cibi cibi yapalım. Tertemiz olalım. Cibi cibi yapıp tertemiz olalım. Birazdan ter- Chelsea gelir.
Tık tık tık.
Kim o?
Bir.
Hoş geldin Chelsea.
Ay.
Efendim.
Benim çok tuvaletim geldi Ece.
Tamam, gidebilirsin tuvalete. Akşam oldu, ben yatıyorum, sen de yatarsın.
Tamam.
Yorgun olduğunu düşünüyorum. Ben yatayım. Hadi iyi geceler Chelsea.
İyi geceler.
Hmm, sabah olmuş. Ben biraz balkondan bakacağım. Şöyle. Chelsea uyanmadı sanırım. Şuradan bakayım. Pencereyi açayım. Evet, camdan bakmak çok eğlenceli. Ay artık Chelsea'nin yanına gideyim ben de. Uyandırayım onu, sabah oldu. Chelsea! Chelsea hadi uyan. Chelsea. Hadi kalk artık, sabah oldu, ne uyuyorsun? Banyo da yapmamışsın. Ay pis pis yatağı yapmışsın. Çabuk banyoya, çabuk çabuk çabuk.
Of, ne oluyor ya?
Ya Chelsea sen hasta mısın?
Evet.
Böyle yüzün yüzün sararmış. Bir kendinden geçmişsin. Böyle bir sanki sesin bir değişmiş, çatallaşmış gibi.
Evet, birazcık has. Evet, birazcık hasta gibiyim galiba.
Tamam o zaman otur, ayakkabılarını falan çıkart. Ee, ben sana bir çorba morba yapayım desem yapamıyorum. E, çünkü şey yok, mutfak yok. Ne yapacağım o zaman ben sana? Of. Çok mu hastasın Chelsea? Chelsea? Chelsea nereye gittin? Chelsea? Chelsea?
Buradayım, buradayım.
Çok, ben sana şimdi ne yapayım?
Şey yap bence.
Ya ben sana bir şey yapamam çünkü mutfağım yok. Mutfağım daha gelmedi kargoda. Çorba yapacaktım ama böyle bir sıcak. Yani mutfak da yok. Ne yapacağız?
Şey, ben o zaman hastaneye gideyim hemen geri.
Ha, iyi fikir, iyi fikir. Orada sana belki sıcak çorba falan yaparlar. Hadi gidelim.
Tamam.